iki bin yirmi üçte gerçekten de birbirinden harika diziler bizlerle buluştu. Ben de sizler için iki bin yirmi üç yılında çıkan ve izlenmeye değer Kore dizileriyle alakalı ufak bir liste hazırlamak istedim. Listede toplamda on dizi mevcut. Elbette birçok diziyi liste dışı bırakmak zorunda kaldım. Ama video hoşunuza giderse seri olarak devam ettirebilirim. Videoya başlamadan önce eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Tıp eğitimini tamamlamasıyla beraber Cha Yong-suk prestijli bir hastanede baş cerrah olan Seo In-ho ile evlendikten sonra kariyerinden vazgeçip ev hanımı olmaya karar verdi. yirmi yıl evli kaldıktan sonra tıbbi kariyerine geri dönmeye ve talepkar, duygusal kocasıyla birlikte çalışmaya karar verir. Bu çift için nasıl bir sonuç doğuracak peki? Bunu dizide göreceğiz. Doktor Cha, evli bir kadının mücadelesini vurgulayan düşündürücü ve gerçekçi bir Kore dizisi. Ancak sadece bir televizyon tıp draması olmak yerine hikayeyi ilerlemek için biraz mizahi dokunuş da ekleyerek oldukça eğlenceli bir hale getiriyor. Alchemy of Souls harika Kore mitolojik fantastik öğeleriyle dikkat çekiyor ve aynı zamanda iyi koreografi edilmiş aksiyon sahneleriyle de ön plana çıkmakta. Netflix'in en popüler yapımlarından biri olmasının yanı sıra bu dizi ana karakterler arasındaki ekrandaki çekim gücüyle birlikte klişelerden kaçınması ve izleyicileri her dönem şaşırtmasıyla da büyük bir ilgi toplamayı başardı. Ayrıca etkileyici sinematografiyle dikkat çeken bu yapım özel efektleri, kostümleri ve iyi dövüş koreografileriyle kesinlikle izlenmesi gereken yapımlardan biri. Toplamda iki sezon olarak planlanan bu yapım üçüncü sezonunu gelmeyeceğini şimdiden belirtelim. Eğer fantastik Kore dizilerinden hoşlanıyorsanız bu diziyi Netflix üzerinden takip edebilirsiniz. Dizimizin hikayesi fakir bir aileden gelen Goahi'nin etrafında dönmekte. Kendisi yetiştirilme tarzı ve prestijli bir üniversiteden mezun olmamış olmasına rağmen büyük bir reklam ajansının ilk kadın baş yöneticisi olmak için çabalar. Dizi ilerledikçe onun erkek egemenliği altındaki ajansta mücadelesine ışık tutar, ana karakterlerin yanı sıra Kore dizilerinde aynı zamanda diğer yan karakterleri ve kendi etkileyici hikayelerini tanıtarak genel eğlence için hikayeyi fazlasıyla zenginleştiren bir dizi. Bu dizide dikkat çeken bir diğer özellik ise Lee Bo-young'un canlandırdığı kadın C E O ile çekici bir erkek sekreter olan Han Joo-woo arasındaki sevimli romantizmin tıpkı patron sekreter aşk kalıbının fazlasıyla tersine çevirmesi. Ayrıca Ajans dizisi Güney Kore'de iki bin yirmi üçün en çok izlenen kablolu dizilerinden biri olmayı da başardığının altını çizmem gerek.
Dizi Jang Dae-yoon'un hemşire olarak başladığı kariyerine dahiliye bölümünden nöropsikiyatriye transfer edilmesiyle başlıyor. Nöropsikiyatri alanında ilk kez çalışmakta ve bu yeni ortam onun için oldukça zorlu ve garip gelmektedir. Ancak Jang Dae-yoon hastalarla ilgilenmek için elinden geleni yapar. Jang Dae-yoon'un bu bölümün başına gelmesiyle beraber buradaki hastalardan bazıları sadece onun gülüşüyle bile iyileşmeye başlar. Dizi zihinsel hastalıklarla mücadeleler konusunda ele alan hem iç burkan hem de iç ısıtan bir yapım. Aşırı derece nazik olmanın gerçekçi tehlikelerini tasvir etmesi, topluma sadece hastaların değil bu işte çalışan doktorların da yoğun tempoda çalışan insanlar olduğunu bizlere hatırlatmasıyla dikkat çekiyor. Dizi hem duygusal yapısı hem de mizahi yapısıyla iki bin yirmi üçte izlediğim en iyi Kore dizilerinden biri. Kore dizilerini bu kadar sevmemin en büyük nedeni ise insani yönleri ve insani sorunlarda oldukça güzel bir şekilde dizi aracılığı ile bizlerle paylaşması. Bloodhounds da bu geleneği sürdürerek sürekli olarak toplumsal adaletsizlikle mücadeleyi gün yüzüne çıkarıyor. Aksiyon, drama ve suç öğelerini bir araya getiren Bloodhounds, paranın ödünç verme işine atılan ve zayıflara saldıran, zengin ve güçlüyle yüzleşen üç genç adamın hikayesini anlatıyor. Her biri altmış dakika süren toplam sekiz bölümden oluşan aksiyon gerilim dizisi başladığı noktadan bittiği noktaya kadar asla sıkıcı bir an içermiyor. Dövüş sahneleri çok iyi koreografi edilmiş ve bu da oyuncuların sahne arkasındaki parlak zihinlerini gerçekten de sert hissettirmek için çalıştığını açıkça gösteriyor. Diğer birçok Kore dizisi gibi Bloodhounds'da çok güzel duygusal sahneler yer almakta. Eğer aksiyon, macera ve biraz da duygusal bir hikaye arıyorsanız bu diziyi izleme listenize alın derim. bin altı yüzlerde geçen bu dizide Nangeon-ri adlı bir yerden ansızın ortaya çıkan gizemli bir adam olan Lee Jang-hyun'un kısa bir sürede köy ahalisi tarafından tanınan bir figür haline gelir. Kendisi soylu bir aileden gelen genç bir kız olan Yu Gi-che'nin ilgisini çeker. Genç adam ve kadın ülke geneline yayılan bir savaş sırasında birbirlerine olan duygularını kabul edebilecekler mi? Kore dramaları arasında fazlasıyla tarihi dizi görsek de My Dears hikaye anlatımı açısından diğer dizilere oranla oldukça benzersiz bir yapıda. Bu yapımın ayrıca dizi boyunca sevdiğiniz her karakteri sonuna kadar destek vermenizi sağlayacak. Dizi nefes kesen aksiyon koreografisi ile melodramaların ön yargılarının, düşüncelerin alt üst eden geniş bir duygu yelpazesini bizlere sunmayı başarıyor. Eğer tarihi Kore dizilerinden hoşlanıyorsanız My Dears'ı kaçırmamanız gereken en iyi dizilerden biri bana göre.
Bu dizi bir anne ve oğlunun içimizi ısıtan hikayesini anlatıyor. Shin Yo-sung bir çiftlikte tek başına oğlunu yetiştirmek için tüm katı kuralları oğlunun üzerinde uygular. Kendisi geçmişinde yaşadığı acımasız hayat mücadeleleri sonrası oğlunun geleceği için güçlü bir karakterde olması için elinden geleni yapıyor. Oğlu Kang da büyüyüp duygusuz, soğukkanlı bir savcı olur. Ancak bir gün kendisi beklenmedik bir kaza geçirir ve bir çocuk gibi davranmaya başlar. Bu durum onu memleketine, annesinin yanına geri dönmeye zorlar. Genç Sun yıllar önce yaptığı hatalarla yüzleşirken şimdi oğlunun bakımıyla başa çıkmak zorundadır. Dizide bölümler ilerledikçe gözyaşlarınız zaman zaman dolacak ve yeri geldiğinde ağlamaya bile başlayacaksınız. Tipik Kore dizilerindeki gibi her şeyi içeren bu dizi komedi, intikam, heyecan ve dokunaklı anların en iyi karışımına sahip. Görünüşte basit bir dizi gibi görünse de Good Bad Mother öylesine ustaca yazılmış ki sizi gülerken bile ağlatabilir ve iyilikle kalbinizi ele geçirebilir. Geçen yılda yayınlanan bir diğer zaman yolculuğu temalı Kore dizisi Twinkling Waterlemon oldukça dikkat çekiyor. Hikaye, müziğe olan tutkusuyla bilinen lise öğrencisi Eun Gyul tarafından şekillenmekte. Kendisi her akşam okuldan sonra gitar çalarak sahne almakta. Ancak beklenmedik bir olay onu bin dokuz yüz doksan beş yılına henüz lisede olan babası Ha Yi-chan ve gelecekteki annesi Se-kyung'a aşık olduğu zamana götürüyor. Eun Gyul babasını annesine geri götürmek ve onların aşkını yeniden canlandırmak için nasıl bir yol izleyecek? Twinkling Waterlemon zaman yolculuğu temasını başarılı bir şekilde işleyen, gençlik dolu, hem mutlu hem trajik anlarla dolu güçlü bir dramayı bizlere sunuyor. Zaman yolculuğunu konu olan ilk dizi olmasa da hikaye anlatımını çizgisel olması ve karakterlerini fazlasıyla derinlikle işlemesiyle en iyiler arasında yer almakta. Eğer zaman yolculuğu ve lise dramalarını seviyorsanız aradığınız dizi tam da karşınızda şu an. Moving, iki bin yirmi üç yılında yayınlanan yüzlerce Kore dizisi arasında öne çıkan bir aksiyon dolu duygusal bir drama. Hikaye, süper güçlere sahip olan üç lise öğrencisi Kim Bong-suk, Jang Hae-son ve Lee Gang-ho'nun yaşamlarını takip etmekte. Ancak ebeveynlerin talimatları doğrultusunda bu yeteneklerini gizli tutmak zorundadırlar. Ebeveynlerin çabalarına rağmen işler yolunda gitmez ve başlarına hiç istenmedik bir bela açarlar. Moving, süper kahraman temasına rağmen aslında insanlıkla derin bir ilişki kurar. Karakterlerin güçlü yeteneklerine rağmen onların da insan olduklarını ve hayatın herkesi nasıl etkilediğini gösterir. Ayrıca dizinin dünyası gerçekçi bir şekilde kasvetli ve fedakarlık dolu işlemekte. Yani kısacası Moving bu tüm özellikleriyle bir arada olan ilgi çekici bir yapım olduğunu altını çizmem gerek. Eğer süper kahraman yapımlarından hoşlanıyorsanız Ve biraz duygusal bir dizi istiyorsanız kesinlikle Moving'e göz atın. Taxi Driver ikinci sezonuyla bomba gibi bir geri dönüş yaptı. İlk sezonda Rainbow Taxi'de Kim Do-geun'in annesinin katilinin intikamının alınmasının ardından takımın dağılmasını ve yaşanan bir olay nedeniyle tekrardan toplanmasını konu alıyor. Taxi Driver'ın her bir üyesi normal hayat sürerken Kim Do-geun'in gizemli bir örgüt tarafından hedef alındığı zaman tekrardan bir araya gelirler ve ortak bir amaç doğrultusunda birleşirler. Ancak özellikle düşmanları iyi saklanmış bir şekilde ve önemlisi hepsini oldukça yakından tanıyorken Rainbow Taxi ekibi nasıl bir yol izleyecektir? Taxi Driver'ın ikinci sezonu ilk sezonuna oranla her anlamda daha etkileyici hikayeler sunmayı başarıyor. Eğer ilk sezonun toplumsal konulardaki en iyi yaklaşımlardan birini sunmuşsa da Taxi Driver'ın ikinci sezonu benzer ciddi konuları ele alarak daha detaylı ve daha ilgi çekici hikayeleri bizlere sunmakta. İlk sezon ana karakterler öncelikli kişisel meselelerine odaklanırken yeni sezonda daha ciddi konular ele alınmakta ve özellikle Kore'nin arka planda yer alan karanlık yüzünü en iyi şekilde eleştiren Taxi Driver'ın üçüncü sezonu ise iki bin yirmi beş yılında bizlerle buluşacağını belirtelim. Evet, iki bin yirmi üçte sizlerin en sevdiği Kore dizisi hangisi? Aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.